Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kedim Gandalf'ın bir gününü izleyeceksiniz. Yine bu şekilde videolar gelsin diyorsanız yazın lütfen bize. Evet, böyle uzanmış yine pıtır pıtır kuyruğunu sallıyor benim minnoşum. Birazcık böyle nasıl desem sıcaklarında etkisiyle böyle suyun karşısında serinliyordu. Sonra cama çıktı, yine kuşları izlemeye başladı. Burası Gandalf'ın aslında özel odası. Evet, doydunuz, özel odası. Burada kuşları izliyor. Daha sonra dediğim gibi pervanesiyle orada çok güzel bir şekilde havalanıyor. Pervanesini birazdan göstereceğim size. Evet, Gandalf ikinci kata çıktı demiştim size özel odası diye. Burada tatlı tatlı bakıyor. Allah'ım, bu kedi bu kadar mı tatlı olur? Bir kedi bu kadar mı tatlı olur? Oynatmaya çalışıyorum. Hadi diyorum Gandalf gel, ama ne yapsın? Sıcaktan mayışmış bir şekilde patisini falan gösteriyor buralarda. Ee, pervanesi de yani burada olabilir arkadaşlar ama olmazsa da diğer videoda göstereceğim size. Burası dediğim gibi seyir odası. Dışarıyı çok güzel bir şekilde izliyor burada arkadaşlar. Gandalf, Gandalf diyorum ama hala <laughs> gelmiyor, bakıyor. Bu kadar tatlılık mı olur? Kot ceket de giymiş. Evet, sizin için giydi arkadaşlar. Evet, birazcık da diğer odalara gireyim diyor. Çizgi film, en çok sevdiği çizgi film Tom ve Jerry. Bayılıyor. Ama şu an bayılmıyor. Sıcaktan uykusu geldiği için arkadaşlar uyudu. Evet, Tom ve Jerry'nin sesini duyup da gelmemezlik yapar mı? Nasıl da izliyor benim oğlum. Bazen çok tatlı girl diyorlar, kız gibi hissediyorlar ama o tamamen yakışıklı bir Gandalf. Kıyafetini değiştirdik sizler için. Bir Garfield havası var çünkü bugün. Mıyışık mıyışık uyuyordu. Evet, dupleks evin ikinci katına çıkacak şimdi. Hadi oğlum çık, seni izleyecekler diyorum. Yok, çıkmıyor. Bugün bir üşengeçliği üzerinde arkadaşlar. Ah oğlum ah, beni neden yoruyorsun? Lütfen yukarı çık diyorum burada. Ama maalesef. Hadi oğlum hadi, sana ödül maması vereceğim diyorum ve çıkıyor. <laughs> Evet. Evet, kıyafetleri pek sevmese de yani sizin için hazırlandı benim oğluşum. Burada şimdi üst katta yine bir seyir odası göreceksiniz. Şöyle bir tüneli. Tüneli bile bakın nasıl giriyor. Oğluşum benim çok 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 maşallah, Allah esirgesin. Evet, orada bir kedi yuvası var. Ee, tünelde yine bizi bakıyor şapşirik oğlum ya. Allah'ım ya Rabbim. Gözlere bakın arkadaşlar. Bunu böyle tatlı tatlı izlemek istiyorsanız yorumlara siz de yazın. Gandalf'ın ikinci günü gelsin, neler yapıyor diye yazabilirsiniz. Evet, yine oyun oynatmak istiyorum Gandalf'ı. Birazcık enerjisi yükselsin istiyorum. Bugün çünkü dediğim gibi sıcağın da etkisiyle biraz mayışmıştı oğlum. Çok seviyor oyuncakları bu arada. Ee, Gandalf'la birlikte nasıl desek kedi fare yakalama oyunları yapıyoruz. Top oyunları yapıyoruz. Her türlü oyunlar yapıyoruz arkadaşlar. Hatta birazdan fare yakalama oyununu da izleteyim size. Onu da koyayım arkadaşlar. Evet, burada <laughs> oğluşumun patileri yakaladı yakaladı ama dediğim gibi böyle birazcık enerjisi düşük bugün oğluşumun. Enerjisi bol olan videolar da gelsin mi arkadaşlar? Tabii ki de inşallah onlar da gelecek. Fare fare oyunu yükleyeceğim demiştim size. Fare oyunu da geldi arkadaşlar. Burada faremizi yakalıyoruz. Evet Gandalf. Tut oğlum onu, tut. Hayır. Tut kuyruğundan tut oğlum diyorum. Burada birlikte fare oynamaya başlıyoruz. Fareyi çok seviyor. Küçük böcek, haşerat, böyle şeyleri çok seviyor. Gerçekte de yakaladıkları vardır böcekleri. Fare değil arkadaşlar tabii ki de. Allah korusun fare girmesin kimsenin evine. Ama haşeratları yakalar benim oğlum. Hemen böyle refleksleri çok iyidir. Hatta kuyruğundan tuttum mu hemen yakalar. Evet, burada bakıyor bazen seslere. E, çünkü sese duyarlılığı çok yüksek benim oğlumun. Evet Gandalf tekrar. Hadi yakala bakalım, koş diyorum. Ve gidiyor, yakalıyor. Geri duruyor, vazgeçiyor. Avına. Bakalım neler yapacak. Gandalf! Gandalf bakıyor, bu cansız ya diyor. Bu ne ya, beni mi kandırıyorlar diyor. <laughs> Ben geri o canlı falan demeye çalışıyorum. Ama o kadar zeki ki, o kadar <laughs> zeki ki cansız olduğunu anlayıp bazen yok ya bu canlı değilmiş yapıyor benim oğluşum. Evet, ben yine sürüyorum üzerine doğru ve Gandalf onu kuyruğundan tutuyor arkadaşlar. Evet. Evet, oğluşumun ee, diğer keyif yeri tabii ki de dubleks evin merdivenlerinden ne izlemek? Tom ve Jerry izlemek arkadaşlar. En sevdiği çizgi filmi size söylemiştim. Tom ve Jerry demiştim. Evet, oğlum geliyor. Geliyor ve ne yiyecek? Zeytin yiyecek tabii ki de. Zeytin. Bu çizgi filmi izlerken zeytin mükemmel gidiyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Siz de zeytin yiyin. Evet, kral koltuğuna geldi. E, havalarda soğumaya başladı arkadaşlar artık yani e, <laughs> gerçekten sıcak bir şeye ihtiyacımız var. Gandalf'ın o kraliyet koltuğu gelmiş bulunmakta ve keyfimiz yine yerinde. Burada Tom ve Jerry izliyor. Tom'un yaptığı şeyleri izliyor. Orada <laughs> görüyorsunuz bebek var. Jerry, Allah'ım o Jerry'yi bazen televizyona doğru gelip Jerry'yi yakalamaya mı çalışmalar. Ama biz eğittik artık. Gandalf öyle bir şey yapmıyor değil mi oğlum? Bakın gayet sakin bir şekilde izliyor.
Yani televizyon izlememizi de yapıyoruz. Tabii arkadaşlar, e, şu an çekim için biraz ikisini bir arada e, kullandık. Uzaktan izletelim izleyen kedilerimiz varsa. Evet, oğluşumuzun uyku vakti. Ee, çok tatlı, yine her zamanki gibi çok da güzel çıkmış burada maşallah diyelim. E kendimizi yalayacağız, temizleyeceğiz ve uyku vaktine geçeceğiz. Yine videoların devamını istiyorsanız yorumlara lütfen yazın. Kalpler koymayı unutmayın. Gandalf'tan size hoşça kalın arkadaşlar.